Ali Koç'un başkanlığı döneminde Fenerbahçe ne kadar para harcadı? iki bin yirmi beş Büyük Finansal Analiz. Ali Koç'un başkanlık dönemi iki bin on sekiz yılında büyük umutlarla başladı. O günden bu yana Fenerbahçe'nin harcamaları, teknik direktör değişiklikleri, transfer politikaları ve sportif başarıları mercek altına alındığında çok çarpıcı bir tablo ortaya çıkıyor. İşte iki bin on sekiz iki bin yirmi beş arası dönemin finansal ve sportif özeti, transfer harcamaları, iki bin on sekiz iki bin yirmi beş. Toplam transfer harcaması, yaklaşık yüz seksen milyon euro. Yıllara göre harcamalar, Transfermarkt verilerine göre iki bin on sekiz on dokuz, on altı milyon euro. iki bin on dokuz yirmi, yirmi üç milyon euro. iki bin yirmi yirmi bir, on dokuz milyon euro. iki bin yirmi bir yirmi iki, yirmi sekiz milyon euro. iki bin yirmi iki yirmi üç, otuz altı milyon euro. iki bin yirmi üç yirmi dört, otuz üç milyon euro. iki bin yirmi dört yirmi beş, yaklaşık yirmi beş milyon euro. Toplam satış geliri, yaklaşık altmış milyon euro. Net harcama, yaklaşık yüz yirmi milyon euro. Teknik direktör değişimleri. Ali Koç döneminde toplam dokuz teknik direktör görev yaptı: Philip Cocu, Ergin Koman, Ersun Yanal, Tahir Karapınar, Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Vitor Pereira, Jorge Jesus, İsmail Kartal, iki farklı dönem. Sık teknik direktör değişiklikleri, istikrar sorununu da beraberinde getirdi. Kupa performansı. Türkiye Kupası, bir iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu. Süper Lig şampiyonluğu, sıfır, Süper Kupa, sıfır, Avrupa Kupaları, en iyi başarı Konferans Ligi çeyrek final, iki bin yirmi iki yirmi üç. Kulüp borcu ve gelirler. iki bin on sekizde kulüp borcu yaklaşık altı yüz on iki milyon Türk lirasıydı. iki bin yirmi dört itibarıyla açıklanan borç, yaklaşık altı nokta iki milyar Türk lirası, Fenerbahçe Mali Genel Kurul raporları. Artan yayın gelirleri, UEFA gelirleri ve sponsorluklara rağmen borç miktarında düşüş olmadı. Taraftar tepkileri ve algılar. Sosyal medya analizlerine göre, iki bin yirmi beş itibarıyla taraftar yorumlarının yüzde elli yedisi olumsuz, yüzde kırk üçü destekleyici yönde. Eleştiriler, kupa eksikliği, sürekli değişim, yüksek harcamalar. Destekleyen görüşler, altyapıya yatırım, mali şeffaflık, kulüp kültürüne dönüş çabası. Genel değerlendirme. Ali Koç döneminde Fenerbahçe, finansal olarak en çok harcama yaptı ama sportif başarı bakımından